Pişmanlık şimdi fayda verir. Bak önümüz Ramazan. Mübarek günler içerisindeyiz. Feyzin, bereketin, ilahi rahmet ve mağfiretin taştığı, coştuğu günler içerisindeyiz. Tevbe edilmesi gereken, Rabbimize yönelinmesi gereken, bağışlanma dilenilmesi gereken bir dönemdeyiz kıymetli kardeşlerim. Her birimiz isyanımıza, nisyanımıza, günahımıza, hatamıza Allah fırsat verdi. Ramazan gelip de günahlarından bağışlanmayan kimse başka neyden istifade edebilir buyuruluyor hadis-i şerifte. Ramazan'ın hayrından mahrum olan kimse başka neyden istifade edebilir? Allah'ım mübarek gün ve gecelerin feyiz ve bereketinden istifade edebilmeyi bizlere nasip eyle. Sen bize bu günlerin, gecelerin kıymetini bilip de tevbe edip bağışlanan kullarından olabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bu günlerin kıymetini bilmek lazım kıymetli kardeşlerim. Tevbeyi ertelememek lazım.